2 dakika özetlemek isterim. Ben Atatürkçüyüm, Erdoğan'a karşıyım. Buradan hareket ediyorlar. Ben de diyorum ki sevsinler sizin Atatürkçülüğünüzü. Mutabakat metninde Atatürk yok. Atatürk'e Dersim katliamcısı diyen Bursa vekili CHP'den gene aday. Atatürk ulus devlet kurdu. Mutabakat metnine Türk milleti yazmadılar. Atatürk üniter devlet kurdu. Genel merkezde bayrak kaldırıp özerklik istediler. Atatürk anti-emperyalistti. Parayı Londra'dan, demokrasiyi Amerika'dan, danışman Almanya'dan, aferin de Avrupa'dan alıyorlar. Atatürk Türk milleti zekidir demişti. Bunlar soykırımcılarla beraber yürüyorlar. Bu millete soykırımcı diyenlerle. Atatürk zaferi denizi kontrol altında tutan kazanır diyordu. Bunlar mavi vatan yayılmacılık diyorlar. Atatürk Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, kederi kederimiz diyordu. Maalesef Azerbaycan'a yardım ettik diyorlar. Atatürk istikbal göklerdedir diyordu. SİHA'lara dokunacağız diyorlar.